24 günde 24 muhtemel 11. Bugün Hollanda'dayız. Elemelerde dörtlü ile üçlü arasında birkaç kere döndü Koeman. Kalede ben Verbruggen'e başlayacaklarını öngörüyorum. Üçlü savunmanın sağına De Ligt'i, soluna Ake'yi, merkeze ise tabii ki de Van Dijk'i yazdım ama burada birkaç tane daha alternatifleri var. Dörtlü orta sahanın sağında gerçekten de mükemmel iki alternatif var. Dumfries ve Frimpong. Ben Frimpong seçiyorum çünkü o kadar olağanüstü bir sezon geçirdi ki onu kesmek çok kolay olmayacak. Solda Blind'in artık ideal yeri bu bölge gibi gözüküyor. Orta saha ikilisi aslında biraz belirsiz. Eğer yetişirse Frenkie de Jong'un yeri kesin gibi. Onun yanındaki isim ise Reijnders olabilir, Koopmeiners olabilir, Ferman olabilir. Sanki Reijnders'in yeri burada biraz daha garanti gibi gözüküyor. Öndeki üçlüye geçelim. 1'e Xavi Simons'u koyuyorum. Öndeki ikili de muhtemelen Gakpo ve Depay oynayacak. İkisi de sezonu mükemmel geçirmediler. Arkalarında da Weghorst gibi, Brobbey gibi, Malen gibi 3 tane iyi oyuncu var. Hollanda'da X faktör olarak seçilebilecek birkaç tane isim var. Ama ben Xavi Simons'un bu turnuvaya damga vurmasını bekliyorum. Son sözüm de Ronald Koeman'a. Kardeşim, Zirkzee'yi bu takıma almamak gerçekten acayip bir karar. Umarım pişman olmazsın.